Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisi sizlere neler söyleyecek, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve şöyle başlayalım isterseniz, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize sizler için açıyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Lütfen odaklanın. Evet. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkmış fincanımızın içerisinde. Arkadaşlar şöyle öncelikle bakar mısınız? Bir bayrak sallıyorsunuz. Gördünüz mü ne kadar net çıkmış. Bir yüksekliğe çıkmışsınız. Elinizde bayrağınızda böyle sallayıp duruyorsunuz. Bir flama görüyorum ben burada. Üçgen şeklinde çıkmış tabii ki. Dostlar şimdi bu birkaç anlama gelebilir. Şimdi vermiş olduğunuz savaşların kazanımıyla alakalı bir durum olabilir. Belki sağlıksal bir savaş veriyordunuz. Belki farklı konularda mücadele ediyordunuz. Eğitim konusunda ya da işte aile konularında, belki iş konularında, bunlarda bir kazanç sağladığınızı gösterir. Bu birinci anlam. Diğer bir anlam aslında şudur sevgili dostlarım. Bazen hani içimizde bir savaş veririz, bir mücadele veririz. İçsel dünyamızda, ruhumuzla çelişen bazı durumlar olur. Sık sık böyle bir aklımız, fikrimiz böyle bir karmaşıklığa geçer. Hayaller içerisinde boğulup dururuz. İşte burada artık bedenen de bir savaşın kazanımıyla alakalı bir konu da olabilir diyor. Yani siz kendi içinizde ruhsal verdiğiniz savaşlarda artık o mücadeleyi kazanan kişi siz olabilirsiniz. Bir diğer anlamı barışmalar. Belki de küslükleri bitirecek barışmalara devam edeceğiniz bir durum olabilir. Bir arkadaşınızla, bir dostunuzla, bir ilişkinizde bir sıkıntı yaşamışsanız ve ayrılıklar yaşamışsanız bu konuda da bir barışma sağlayabileceğinizi söylüyor bizlere tabii ki. Ve şöyle devam ettiğimde sevgili yaylar, elinizde büyük bir enerji toplanmış bakın. Son zamanlarda elinizin bereketi güzel gelebilir. İşte yemek yaparsınız, fazlasıyla yeter. İşte bir şeyler yazarsınız, yazdığınız şeyler size iyi gelir. Birine dokunursunuz, şifa verir. Yani o yüzden el becerileri, el yetenekleri Çok önemli konular olabilir. Sizin için el ve onun içinde büyüyen bir enerji size hakim olacağından bahsediyor sevgili yaylar. O yüzden elinizdeki enerjiye biraz daha dikkat etmenizi istiyorum. Yanınızda bir kedinin olması dedik ya ruhsal bir şifalanma, bir zafer olacaktı. Bu konuda da enerjisel anlamda da iyiye giden durumlar söz konusu olacaktır diyor burada. Ve ben bir baykuş görüyorum arkadaşlar. Baykuş farklı kültürlerde çok farklı anlamlara gelebilir. En bilindik şeylerden bir tanesi baykuş bilgedir. Çizgi filmlerde bile baykuş bilge olarak gösterilir farkındaysanız. İşte filmlerde falan neyse işte. Yani orada ki durumda bir bilgelikten bahseder dostlar. Bizim için de önemli kuşlardan bir tanesidir. Hayata dair bilgi edindiğiniz, o bilgiye sahip olduğunuz ve bilgiyi işlediğiniz bir konumda olacaksınız. Bugünden itibaren bilgiyi işleyecek, bilgi konumunda güzellikleri yaşayacaksınız diyor. Ve sevgili dostlar son zamanlarda mesela yay burçlarında şey de olabilir. Bir ölüm korkusu gelmiş olabilir sizlere. Hani bir olay olur karşımıza falan bir süreç işler ve orada hani bir korku gelir ya. O ara ara bizde de olabiliyor mesela, yani bende de oluyor. Ama tabii ki hani şeydir yani kötü karşılamamak gerekir. Asıl evimiz orası, öyle değil mi? Asıl yani bildiğimiz en rahat evimiz orası. Dışarıya çıktığımızda bile kendi evimizi sürekli özleriz. Eve gelince nasıl bir rahatlarız? Aynı öyle bir durum olacak. Yani bu konuda kendinizde bir endişe yaratmayın lütfen. Belki vefat eden bir kişi olmuştur sizde ve bu da sizi çok zorlamıştır. Çok üzmüştür. Yani bu durumda da sizde de bir tedirginlik, bir endişe olmaya başlamış olabilir. Bu konuları da bahsediyor olabilir. Sevgili Yay burcu, ellerini şöyle bir yukarıya kaldırmışsın. Bir güzel Ankara havası oynuyorsun, misket havası oynuyorsun. Çok güzel. Ankaralı dostlarıma da selam olsun. Ve hani şöyle bir keyiflenmek, şöyle bir ayağa kalkıyorsun, dizinin teki yerde ayağa kalkıyorsun, böyle bir başlıyorsun misket oynamaya. Demek ki hani evet düştüm ama bakın oynayarak kalkıyorum. Bakın işte sıkıntı yaşamıştım ama o sıkıntıların üstesinden de geldim. Güzellikle yaşadım. Hayatım bana güzel şeyleri gösterdi. Belki çok zorluklar çektim ama mükafatını almaya başladım dediğiniz noktalarda olacaktır diyor burada. Arkadaşlar bir füze gidiyor ki sormayın, yani bir füzeyi patlatacaksınız. Füze gibi her şey böyle çatır çatır söylenecek zaten. Yani yay burçları olabildiğince dobra burçlar olduğu için Yani onların söylemleri biraz daha farklı olabiliyor. Bundan dolayı hani belki biriyle alakalı sıkıntı yaşamışsanız ya da birine karşı bir şeyleri anlatmaya çalışırken olay hani belki size inanmamış olabilir ama bazı olaylar ona gerçeği göstermiştir. Orada da böyle siz de çatır çatır konuşacaksınız demektir. Ben sana zamanında söyledim, bak beni dinlemedin, şöyle oldu böyle oldu. Hani bu tarzdaki şeyler, bir konuşma yaşanılabilir. Çizmeler görüyorum. Çizme demek arkadaşlar yani evlilik konusunda bir önlem almakla alakalı bir durum. Çünkü genellikle ayakkabı kısımları eşlerle alakalı olur. Bundan dolayı hani bir çift çift gibi hareket edebilmek, senkronize olabilmek, yani o tarzda şeyler ve hani şöyle söyleyeyim sizlere, evlilik hayatında korunaklı bir süreç yaşamak. Birilerini eşinizden koruyor olabilirsiniz. Yani eşinizi birilerinden koruyor olabilirsiniz. Ailenizi birilerinden koruyor olabilirsiniz. Yani birilerinin söylemleri aile içerisinde üçüncü bir kişiyi yaratıyor olabilir. O yüzden hani bu tarzdaki şeylerde korunaklı davranacağınız bir süreç var. Aile ilişkilerinde, ailesel mevzularda daha fazla güce sahip olmak isteyebilirsiniz. Hatta hani bu kısımda biraz dominant olabilirsiniz. Lider vasıfta olmaya çalışabilirsiniz. Böyle şeyleri yaşayabilirsiniz diyor. Ve hane içerisinde yine güzel şeyler olacak. Çünkü hane içerisinde beyaz bir ışık görüyorum. Çok güzel böyle bir kutu gibi bir şey. Bu da ev olduğunu düşünüyorum. Ve hanenin içerisinde önemli gelişmeler olacak. Burada hane içerisinde bulaşıkları yıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir yığın bulaşık birikmiş. Yani diyorsunuz ki herkes hanemde yedi içti kalktı ama yardıma gelince kimse de yardım etmemeye başladı. Yani burada sizi kullanmaya çalışan belki hane içerisinde bazı böyle işte infial yaratacak olaylar silsilesine götürmüş olabilir. Hane içerinizde beklenmedik, istenmedik olaylar yaşanmış olabilir. Ama burada diyorsunuz ki ben bu temizliği yapıp kaldıracağım ama bundan sonra da o sofrayı kimseye oturtmayacağım. Yani böyle bir durumda artık hanenizde de beyaz bir ışığın olması bu durumda gelişmeler çok güzel bir şekilde yaşanılacağından bahsediyor. Bir ceylan görüyorum arkadaşlar. Hoplayıp zıplayıp gidiyor böyle resmen. Çok güzel. Ceylan barış demektir. Ceylan hassasiyet, zariflik demektir. Ve hassas olan bir konuyla alakalı mevzularda biraz kendi içinize dönmenin bir durumunu yaşıyor olabilirsiniz diyor. Yani siz hassaslıklarla alakalı yaşamış olduğunuz zorlukta işte güzellikleri bulabileceğiniz bir durumun söz konusu olabileceğini gösterir. Barışı temsil eder. Biz bunu nereden biliriz? Bektaşilikten biliriz. Çünkü Hacı Bektaş Veli'nin bir tasviri vardır. Çok güzel bir fotoğraftır. Aslan ve Ceylan iki dizinde oturur. Bir barıştır yani. Ceylan merhamettir, aslan güçtür ve ikisinin bir buluşumu vardır aslında burada. Yani orada da siz bunu yaşıyor olacaksınız ki güzel bir şekilde çıkmış. Paketli şekerler görüyorum. Ağzınızın tatlanacağı olaylar, şeker tadında mevzular yaşarsınız diyor burada. Güzellikleri yaşayacağız arkadaşlar. 2026 senesine biz güzel bir şekilde geçeceğiz. Bakın zaten ayın ilk yarısına geldik yani. Aralığın ilk yarısına geldik. 2025 bitiyor. Artık daha güzel bir süreç var. Tabii ki bugün enerjisel anlamda da güzel bir gün. Neden? Çünkü 12-12 enerjisi var. Artık bazı kapıların kapatıldığı son gün diyelim biz buna. Yani siz de eğer bir şeyleri kapatmak, işte hayatınızı bitirmek ya da yeni bir başlangıca adım atmak istiyorsanız, çünkü numerolojide 1 ve 2 rakamlar çok önemli rakamlardır. 1, 2, 6, 9 bunlar çok önemli rakamlar olmuş oluyor. Sizler de bu rakamlarda bazı şeyleri tadabilirsiniz. O yüzden 12-12 rakamı da güzel yani. Bir şeyleri kapatacağız, biz tamamlayacağız, tamamlanmış bir durumu göstereceğiz. Yapmanız gerekenler bence beyaz bir kağıda güzellikleri yazın arkadaşlar. Olmasını istediğiniz şeyleri güzel bir şekilde yazın. Kırmızı kalemle yazın. Ben genellikle hep öyle yaparım. Kırmızı kalemle yazın. Güzel olan şeyleri oraya yazın ve onu bir ritüelleştirin. Yani imgeleyin kendinizi. İşte şu olacak, hayatımda bu olacak. Bitirmek istediklerinizi de bir kağıda siyah kalemle yazın ve içinizi dökün o kağıda. Ne varsa içinize ne biriktirmişseniz yazın ve sonrasında yakarak şöyle bir havaya doğru savurun arkadaşlar. Bu da size iyi gelecektir. Bir şeyleri bitirip yeni bir şeylere adım atacağımız bir gün olsun inşallah diyelim. Hadi bakalım, enerji boyut kapısını açıyoruz. O boyut kapısından geçeceğiz inşallah diyelim. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Özel açılım yapıyor musunuz diye çok soran oluyor. Özel açılımlarımız yok arkadaşlar. Ben zaten kendi içimden vakit ayırınca ancak size video çekebiliyorum. Çünkü ben iki şirket bakıyorum. Yani onların işlerine bakıyorum. Bundan dolayı hayatım çok çok dolu. Bir de çocuğum var, kızım var ve bir de onunla ilgileniyorum. Yani ona da zaman ayırıyorum. O yüzden şu an mesela o uyurken hemen video çekmeye çalışıyorum.
Bundan dolayı vaktim biraz kısıtlı oluyor. Bazen tek video çekebiliyorum, bazen yeri geliyor video da çekemiyorum. O yüzden sizlere bu durumumu anlatmak istedim. Parmaklarınızı gösteriyorsunuz. Hemen şöyle dipte parmaklarınız çıkmış arkadaşlar. Elinizi şu şekilde yapmışsınız. Parmaklarınız böyle net bir şekilde çıkmış yani burada. Parmaklar kardeş ilişkileriyle alakalı durumdan bahseder. Çünkü hani deriz ya yani beş parmak, beş parmağın beşi bir değildir. Kardeşler de öyledir deriz ya. İşte oradan gelir genellikle. Yani o yüzden hani burada parmaklarla alakalı konularda kardeşlerle aranızda bazı eşitlikler yaratmaya çalışabilirsiniz. Ama herkes eşit değildir arkadaşlar. Yani o olmuyor. Bazen birine daha fazla ilgi gösterilmesi gerekiyor. Bazen birine daha az iletişim kurulması gerekiyor. Yani hayat şartları o kadar değişiyor ki yani kardeşler arasında bile bazen sorunlar yaşanılabiliyor. Ama siz diyorsunuz ki ben bu sorunları bitirmek istiyorum. Herkesi bir araya getirerek eşit bir parça halinde olmak istiyorum dediğiniz konular var. Belki de kardeşlerle aranızda bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bazı sorunlar, özellikle iletişim sorunları yaşanıyor da olabilir diyor burada. Ve emzik görüyorum. Bu da hani bir bebek haberi alabilirsiniz. Emzik bir stres azaltma gibidir. Yani bebeklere genellikle streslendiğinde verirler. Yani orada işte hani o stres azaltma işiyle alakalı bir durum olabilir. Stres çok fazla vardır, üzerinizdedir ve bu stresi azaltmak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum. Bir de birilerinin sürekli böyle bir sıkıntılarını dinliyor olabilirsiniz. Yay burcu böyle sıkıntıları dinlemeyi pek sevmez yani. Yani siz ne yapıyorsanız yapın, kendiniz çözün der yani. O yüzden hani sevgili yaylar, burada hani birilerinin derdini, sıkıntısını dinlemek istemeyebilirsiniz. Kendi aranızda çözün diyebilirsiniz. Böyle bir şey yani. Üzerinizde bazı sarmaşıklar var. Sarmaşıklar aslında bir şeye sıkı sıkı sarılmak, bir de bir gizemli bir durum, saklanılması gereken bir sırla alakalı bir durum da olabilir. Bir şey öğrenmişsinizdir, bunu saklamak istiyor olabilir ya da bunun saklanması gerektiği kanısında olabilirsiniz. Bu tarzda durumlar olabilir diyor. Bir yüzü kişiyle alakalı konular gündeme gelebilir. Hiç yani aklınızda yokken bir anda yani erkek arkadaşınızla bir hani evlenme durumunda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da işte şey yapabilirsiniz. Hani bir anda böyle evlilik konuları konuşmaya başlayabilirsiniz. Ya da evli bir yay burcuysanız eğer evliliğinizde önemli kararlar alabilirsiniz. Sürekli duran, ayrılıp tekrar barışma yaşatılan bir ilişkide yeni bir karar da alınabilir. Muska var arkadaşlar, kötü değil. Boyun muskası olur yani kolye şeklinde muskalar. Aynen o şekilde bir eril bir enerjiyle alakalı konular, korunmuş bir erkek yani iyi bir durum olabilir. Belki yay burcu erkeğisiniz. Dostlar burada korunduğunuzu gösterir. Eğer yay burcu kadınıysanız eşiniz ya da etrafınızda olan bir erkek Yani korunmuş vasıfta olabilir ve bu enerjisini size yansıtabilir. Böyle bir durum yaşanılabilir diyor burada arkadaşlar. Şöyle bir de ne yapalım? Tabii kartlarla devam edelim. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek. Onu da birlikte bir konuşalım isterseniz. Şöyle sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Astrolojik kartlarımdır bunlar. Bakalım neler söyleyecek, neler anlatacak. Görelim bakalım. Evet. Evet, burada diyor ki kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretlerimi kanıtlamaya başladığım bir durumdayım. Yani kendinizi gerçekleştiriyor dedik ya, hani elinizde bir enerji, elinizde güzel bir yetenek potansiyeli var. İşte bu potansiyeli kullanmanıza fayda var. Bu konuda biraz cesaretlenin sevgili dostlarım. Sosyal rollerini dengelediğin bir durumdasın. Yani ne yapıyorsun? Karşındaki insanlarla ne tür enerji içerisindesin? Bunlarla alakalı bir denge, iş hayatında, eğitim hayatında bir dengeyi oluşturmak senin için önemli olacaktır diyor. Hayaller ve gerçekler arasında seçim gücü yapmak aslında bunun tamamıyla sana ait olduğunu göreceksin. Ne yapacaksın? Ben bir seçim yaptım ve herkes buna saygı duysun. Bunu söyleyeceksin arkadaşım. Herkesin sana saygı duymasını, herkesin seçimlerinde önemli yerlere gelebileceğini bilmeleri gerekir. Seni o inanç içerisinde takdir etmelerini istiyor olabilirsin. Günlük rutinlerimi yeniden düzenliyorum diyeceksin ve hayatındaki günlük işlerinde ne yapman gerektiğini bir plan çerçevesi içerisine alma, belki maddi konularda yaşadığın zorlukları bir plan çerçevesine alma gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili yaylar. Ve uzun vadeye odaklanmaya karar veriyorum, yatırımlar yapıyorum, uzun vadeli işler içerisinde olmaya çalışıyorum dediğin bir durum. Belki bir ilişki dedik ya size, bir yüzük işi olabilir, uzun vadeli bir evlilik süreci olabilir. Kötü karmayı kıracağın bir durum var. 12. ev diyor. Bugün 12-12 günü arkadaşlar. Yani aralığın 12'si çok önemli günlerden bir tanesi dedik ya, dönüm noktası kırılıyor artık burada ve siz de kötü karmayı kırdığınız bir süreç var diyor. O yüzden bugünün dilekleri sizin için çok önemli olacaktır. Bunlarla hızlı bir şekilde ilgilenmeye çalışın. Şimdi sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan birisi size bir enerji verecek. Bakalım ne gibi bir enerjiye sahip olacağız sevgili yaylar. Bunu sizlerle birlikte görelim bakalım. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım neler çıkıyor. Kendiniz için bir tane kart seçin. <clears throat> Hayatımda ilk defa böyle uzun süreli bir soğuk algınlığı yaşadım arkadaşlar. Sesim hala düzelmiyor. Yani sesim bir türlü düzelmiyor. Yani kendimde şarkı söyleyen bir insanım. Yani müzikle de ilgileniyorum. Söylerken bile sesim çatlıyor bazen şarkı söylerken. <coughs> Evet, şimdi 3 karttan bir tanesini kendiniz için seçin dostlarım. Bakalım seçtiğiniz kart neler gösteriyor. İlk kartı seçenler. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemelisin. Sen kendine sahip çıkmaz ve koruyamazsan başka birisi bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını korumaya çalış. Önce ben demeyi öğren. Yani Yay burcu zaten çoğunlukla bunu yapmayı becerebilen bir burçtur. Yani siz de bunu yapacaksınız diyor. Biraz bencillik yapın arkadaşlar. Herkes bize o bencilliği yapıp biraz da siz yapın bakalım ne oluyor. Kendinizi seçin. Her daim nerede olursanız olun kendinizi seçin. İkinci kartı seçenler içinse kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerini ağırlıklı ver, lal taşı da kullanabilirsin diyor. Ateş renkleri sarı, kırmızı, turuncu renkleridir. Çok enerjik renklerdir arkadaşlar. Enerjiyi, iletişimi ve eğlenceyi çağrıştırmak istiyorsanız bu renkleri kullanabilirsiniz. Size iyi gelecektir, merak etmeyin. Ve üçüncü kartı seçenler içinse şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta da senin de payın olduğuna yürekten inanmaya çalış. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bugün tarçın tütsüleyebilirsiniz. Cuma enerjisi de güzeldir. O yüzden cumanıza mübarek olsun diyorum. Güzel şeyler yaşayın arkadaşlar. Umarım güzel şeyler sizleri bulsun diyelim. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede, ne zaman görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi bu kanalda yani Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.